Merhaba, ben Doktor Nursima Gündüz. Genç ve sağlıklı kalmakla ilgili tavsiyelerime devam ediyorum. Şimdiye kadar daha çok beden sağlığıyla ilgili konuştum. Bugün de biraz ruh sağlığıyla ilgili konuşma yapmak istiyorum. Kişinin ruh sağlığının iyi olması için kendini mutlu hissetmesi gereklidir. Aslında hayatta yapmak istediğimiz pek çok işin amacı da kendimizi mutlu hissetmek. E, fakat biz sürekli bunu başka şeylere endeksliyoruz. Yani sahip olacağımız güzel bir eve, bir arabaya veya iyi bir, iyi bir iş sahibi olunca mutlu olacağımızı düşünüyoruz. Ve e, bunun için hep çabalıyoruz, sürekli mutlu olmayı erteliyoruz. İçinde bulunduğumuz anda ise e, genelde hep ya geçmişteki e, pişmanlıklara e, üzülüyoruz ya da gelecekle ilgili kaygı ve endişe duyuyoruz ve anı yaşamayı hep kaçırıyoruz. Hatta bununla ilgili size bir anımı da anlatmak istiyorum. Sinemaya alelacele gitmeye karar verdim ve arabamı da uygun olmayan bir yere park ettim. Sonra filmi izlemeye başladığımda kafama acaba doğru yere mi park ettim? Şimdi gelip e, polis orayı oradan çekti ve ceza kesti. Ne olacak? Çıkışta ne yapacağım diye e, o filmi izleyemedim. Yani anı yaşayamadım. Halbuki çıkışta hiçbir şey olmamıştı. Boşu boşuna kendimi üzdüm ve filmi izleyemedim. Hayatımızda böyle işte. Eğer e, film gibi izleyemiyorsak, yani anı yaşayamıyorsak, o anda keyif almıyorsak ya geçmişle ilgili üzüntülere takılıyoruz, pişmanlıklara takılıyoruz ya da gelecekle ilgili acaba nasıl olacak diye endişe ve kaygı duyuyoruz. Halbuki anı yaşamamız lazım. O anda eğer genelde yüzde doksan hiçbir sıkıntımız yoktur aslında. Rahat nefes alabiliyorsak, herhangi bir ağrımız, sızımız yoksa o andan keyif alabiliriz. Yani mutluluğu tercih edebiliriz. Aslında mutluluk bir tercih. Bizim tercihimiz mutlu olmak mı, değil mi? Bunun kararını biz veriyoruz. Yani bütün dizginler aslında elimizde. Güç bizde yani. Önemli olan bu gücün bizim elimizde olduğunu hissedebilmek ve farkına varabilmek. Bu farkındalıkla hem mutlu olabiliriz hem de hayatımıza da şekil de verebiliriz. Kişisel farkındalığı öğrendikten sonra, ki artık siz de bu videoyla öğrenmiş oluyorsunuz, hayat çok daha güzel ve kolay oluyor. İçinde bulunduğumuz anda da koşullar aynı olduğu halde bazı insanlara bakıyorsunuz mutlu, diğer insanlar ise mutlu değil. Halbuki bu biraz kişisel bir tercih, kişisel bir farkındalık. Aynı zamanda toplumsal da bir öğreti aslında. Yani bize ne zaman mutlu olacağımızı etrafımızdakiler de öğretiyor. Bu nasıl oluyor? Örneğin ölüm bize üzüntü veren bir durum olarak öğretilmiştir. Halbuki Orta Asya'daki bazı toplumlarda ölümle Ruhun artık huzura kavuştuğu düşünülerek düğün töreni gibi bir tören yapılıyor. Ee, yeni doğanlar için de ağıtlar yakılıyor kötü bir dünyaya geldiği için. Yani anlayacağınız neye sevinip neye ağlayacağımız biraz da toplumsal bir algı. Yani sonuç olarak ruh sağlığımız için birinci önemli adım farkındalık. Yani mutluluğun dış etkenlere bağlı değil, tamamen bizim kendimizin kararı, kendi içsel kararımız olduğu ve bunu da farkına vararak tercihimizi bu yönde yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda hayatımızdaki istediğimiz şeyleri de gerçekleştirebilmek bu kişisel farkındalıkla yapılabiliyor. Kişisel farkındalıkla aslında sadece mutluluğu değil, hayatımızdaki istediğimiz değişimleri de gerçekleştirebiliyoruz. Nasıl oluyor? Bunu da başka bir videonun konusu yapalım isterseniz. Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım tercihiniz hep mutluluktan yana olur. Genç kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.